Merhaba arkadaşlar, bugün neyi göstereceğim? Discord eğitim videoları 5 ile birlikteyiz. Bugün size Discord'da nasıl şarkı dinlenir? Biliyorsunuz bir video çekmiştim ama ondan Rhythm'la göstermiştim. Hep kasıyordu Rhythm, donmalar oluyordu. Ama bu sefer donmalar olmayacak. Bu bot mee6 botu. mee6 botunun ana sayfasına giriyorum. Sonra alta indiğimde müzik var burada. Müziği etkinleştiriyorum. Evet diyorum. Bu kadar. Burada ben birkaç tane şarkı eklemişim bakın. Buradan komutları var bunun. ADD şarkı eklemek için playlist, yani çalma listenize. Şöyle botu sesli kanala eklemeniz için. Pause şarkıyı duraklatmak için. Queue çalma listesini göstermek için. Search şarkı aramak için. Stop şarkıyı durdurmak için. Add playlist yeni playlist oluşturmak için. Leave botun sesli kanaldan çıkmasını sağlar. Play geçerli şarkıyı oynatmanızı sağlar. Replay şarkıyı yenilemesini. Şu anki parçanın konumunu değiştirir. Yani konumunu değiştirin ne demek? Başka bir şarkıya geçer. Volume ses seviyesini değiştirir. Clear mevcut çalma listesini sıfırlar. NP çalan şarkıyı gösterir. Previous önceki şarkıyı oynatır. Resume çalan şarkıyı devam ettirir. Skip bir sonraki şarkıya geçer. Full skip bir sonraki şarkıya geçmek için oylama başlar.
Şimdi bu nasıl çalışıyor? Ben Discord'a geliyorum. Daha önce ben birkaç kere test etmiştim. Yeni bir metin kanalı oluşturuyorum. Ama bu metin kanalı olacak. Şimdi de bir tane ses kanalı oluşturacaksınız. Yani müzik kanalı oluşturacaksınız. Sonra müzik kanalına bağlanıyoruz. Bağlandı. Ses bağlantısı kuruldu. Müzik aç'a geliyoruz. Bu daha önce size anlattım mıydım gibi kısa olmuyor, P olmuyor. Bunda play yazmanız gerek. Ama ilk önce join demeniz lazım. Join de şeyle olmuyor dedik. Join dedik. Mee6 buraya geldi. Sesi de açayım da bunu. Şimdi ben bir mesela ünlem play play play. Dün dedim olsun üzerinden gösterdim. Bugün de cennetten çiçek, cennetten çiçek enter dediğimde Allah Allah, bazenleri bunu yapıyor. Kardeşlerim falan bazenleri bunu yapıyor. Bunu çözmek için ne oluyor lan? Ha, dur. Bunu çözmek için siz şöyle yap. Google'a geliyoruz. Clear query mevcut çalma listesini ben çalma listesini sıfırlam. Previews ne? Play pause hangisi? Query play volume stop search.
Allah Allah. İllah. Derdim olsun, derdim olsun, şeyler cennetten. Allah'ım premium alın diye. Bunu nasıl? Güzel. Clear queue. Clear queue yazın çalma listesini. Sıfırlar bu komut. İnşallah. Clear şu anda sıfırladım. Mesela yine son yetenek botu. Şu bu sefer olsa son geldi şu anda. Play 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 cennetten çiçek açtım, bekleyin. Aç. Aa. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Alta Discord linkini bırakıyorum. Discord'da gelmeyi de unutmayın. Neyse, görüşmek üzere.